A bata?
Ba matsala, ba matsala.
To, no problem.
No problem.
He's taking his
Muhammed.
Okay.
Zaune gidan gado magajin Haruna da Musa. Ga shi ga Ciroman Taura, ga sarkin Fulani, ga Barden Taura. Na yi godiya Barde. Zai na je gidan an nuna mini isa, an nuna min kasaita. Dan Musa baban Musa. Dan mai kuɗi ke yi dan mai mulki in kai gido ciyarka ta ɓaci. Sannu da aikin lada Balarabiya, sannu da aikin lada, ruwa ya yi. Ruwa ya yi. Alhamdulillah. Allah ya kawo ki ƙaramar hukumar Taura.
Amin.
Konuşabilirsin.
Konuşabilir miyim? Bazen kelimeler kifayetsiz kalır ya. Bugün de o günlerden bir tanesi. O kadar güzel karşılandık, o kadar güzel bir yere açıldı ki, konuşmayı tekrar başlıyorum. Bazen kelimeler kifayetsiz kalır ya, bugün de onlardan bir tanesi. Çok güzel bir yere, çok güzel yürekli insanların yerine açıldı. Sizlerin su deposu, yukarıda 30 bin euro, 30 bin litrelik su depomuz var. İsimlerimiz yazıldı. Yani daha ne diyebilirim ki? Bizler çok mutluyuz. İnşallah siz de mutlu ettirmiştir. Buradaki evlatlar içecek, buradaki insanlar içecek, buradaki kardeşlerimiz içecek, buradaki ümmet içecek. Hepinizden Allah razı olsun. Rabbim hayırlarınızı kabul etsin. Esselamu Aleyküm.